Bu bitti.
Ver dolaba koyayım.
Oo Emre, ne çıktı bugün?
Bir kasa istavrit var, biraz da tekir. Arabada da bir kasa var.
Hah, balıklar da geldi.
İyiymiş.
Alayım.
Ben bunları götürürüm, sen arabadakini al.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Ver bana, ben alayım. Ver.
Ne haber yenge?
İyilik.
Kerim abi nasıl?
İyi.
Kızmadın değil mi?
Yok canım.
Dün gece çok duygusaldı. Yani içkiden değil, ondan sarhoş oldu. Ya bir de bir çenesi düştü ki sorma. Kerim abi sana çok aşık be yenge. Vallahi. Allah bozmasın. Ben size çok imreniyorum. Darısı başıma inşallah.
Hadi sen otur, ben sana çay koyayım.
Yok ben gideceğim. Babam bekliyor. Yani tezgaha gideceğim.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Hoş geldin.
Aa, Rahmi abi geldi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abi?
Merhaba.
Ne oldu?
Hiç, öylesine geldim.
İyi. Otur o zaman.
Fatmagül kendi tatlısından ikram etsin sana. Çay da var taze.
İçerim vallahi, içerim.
Berk oğlum.
Hadi size iyi çalışmalar, bana müsaade.
Çayın geliyor Rahmi abi.
Dur ya, nereye gidiyorsun? Hesaplaşalım.
İyi, iyi. Kimsecikler yokmuş daha. Otururum ben burada, otururum. Sen bak işine.
Abi gerçekten öylesine mi geldin?
Hı hı. Öylesine, korkma korkma, bir şey yok. Yengen temizlik yapacakmış da ayak altında dolaşma diye kışkışladı beni evden.
İyi, ne yapıyor evdekiler?
İyiler iyi. Kerim atölyeye gitti. E bende de yok. O da aktara gitti. Yengen de temizlik yapacakmış. Öyle işte. Sen ne tatlı yaptın?
Ekmek kadayıfı.
Bayılırım ha.
İyi getireyim de ye.
100 lira olur mu?
Buyur abi.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Alo. Geliyorum, geliyorum. Ya ancak çıktım evden. Öyle kolay mı zannediyorsun? Taksiye bineceğim şimdi. Nasıl geleceğim ben oraya? Sahilden mi? Gelince ararım o zaman. Yaklaşırken ararım. Tamam. Görüşürüz. Taksi!
Efendim Meryem abla.
Kerim, bu kadın yine bir işler çeviriyor.
Ne oldu yine?
Gizli saklı çıktı evden. Kesin o münir soysuzuyla buluşmaya gidiyor.
Hey Allah'ım ya.
Arabayı aldım, peşindeyim. Bu sefer yapışacağım yakasına.
Abla bak yapma, yine olay çıkacak.
Yo Kerim. Bu kadın hala Fatmagül'ün arkasından iş çeviriyorsa yanına bırakmayacağım. Onun da yaşaranların da. Yeter artık ya, uğraşmasınlar bizimle.
Tamam bekle, ben geliyorum.
Takip ediyorum ben seni, bekleyemem. Haberin olsun diye söyledim.
Sakin ol ama.
Bunu yanlarına bırakmayacağım artık. Heh, tamam. Hadi kapatıyorum.
Ara beni, tamam mı?
Tamam tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.